Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere eminim ki birçoğunuz bilmiyordur ama Stick War Legacy nasıl hileli yüklenir onu göstereceğim. Stick War Legacy elmas hilesi yazıyoruz ama Stick War Legacy sadece elmas hilesi değil. Bayağı bir şey olacak, sandığınız olacak, elmasınız olacak, hem de sonsuz. Aynı zamanda paranız da. Evet, Stick War Legacy elmas hilesi yazıyoruz. Sonra buna değil, Stick War Legacy V 2022 falan yazdığında anlarsın. Stick War Legacy V1 1188 mod APK elmas puan hileli gibi gibi böyle anlarsınız ve basarsınız bu linke. Bastıktan sonra yine Android Oyun Kulüp hilelerimizde çok işe yarayacaktır. Buna emin olun. Bir önceki videomda da Minecraft yüklememde bu şirket bana yardımcı oldu. Stick War Legacy mod APK'ya basıyoruz. Bastıktan sonra aşağı inip oyuna devama basıyoruz. Ondan sonra yine aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde yedek linki hiç basmayacağız. Buradaki ne basacağız? Bastıktan sonra bizi böyle bir yere atıyor. Normal. Öncekinde de böyle olmuştu. Burada sayılar var. Birazcık bekleyebilirsiniz. APK indire basıyoruz. Bastıktan sonra buradaki süre bittiğinde buna basmayacağız. Geri tuşu bazen tabletlerde şöyle görünüyor ama telefonun üzerinde de oluyor. Şu şekilde bakan ona basıyoruz. Ondan sonra yine aşağı iniyoruz ve burada bir bulut var. Onun yanında da bir tane şey var. İndirme vesaire örnekler verilebilecek bir şey var. İşte buna basıyoruz işte. Ne bileyim, örnek vermek istemiyorum şimdi. Şuna basacağız. Şuradaki kutuya mavi yapacağız. Linkle şunu aşağı indirip buraya geleceğiz ve buna basacağız. Şimdi buna basacağız. İndire. İndire basacağız. Yine de indire basacağız. Evet. Burada ayrıntılar çıkabilir ama siz dosyalarımdan da bakabilir. Ben ayrıntılara bakarak buradan yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi altta zaten yok, silmişim ben. Bu hemen yüklensin. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonra bu yüklendi. Yüklendikten sonra tam hemen buna basacağız. Bastığımızda olmuyor. Yine dosyalarıma gireceğiz. Ama bastığımızda oluyorsa yine oradan girin. Ama bende niyeyse dosyalarıma girmemi istiyor. Şimdi en son bunu çekmiştik. Bu yüzden bu değil. Biraz sesimi yükseltmem için de şunu niye getirmişim bilmiyorum. Şimdi dosyalarıma yazıyorum. Dosyalarımı yazdım. Yazdıktan sonra şuraya basıyoruz.
Bastıktan sonra da burada zaten gelmiş ama ben şu indirilenlerden gireceğim. Daha önce şuradan denediğimde olmamıştı. Bu yüzden ben indirilenlerden yapacağım. Sizin burada çıkıyorsa buna basabilirsiniz ama ben indirilenlere basacağım. Bastıktan sonra üstte burada çıkıyor, buna basacağız. Buradan uygulama hazırlanıyor. Kısa sürüyor, bu yüzden videoyu kesmeyeceğim. Ama evet, şu an altta yükle var. Şu an mobizen şeyim gittiği için görmüyor olabilirsiniz. Yükle var altta. Altlara bakarsanız sen altlara görürsünüz. Yükle diyorum. Ondan sonra yükleniyor şu an. Evet, mobizen şeyim geldi. Şu an yükleniyor. Bu uzun sürebilir. Ben yine de videoyu kesiyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Şu an aça basıyoruz. Az önce yüklendi. Aça bastığımızda bakın şimdi neler olacak. Gördüğünüzde hayran kalacaksınız. Hayran kalacaksınız. Sesini kısıyorum, sesini kısıyorum. Çok sesi var, çok sesi var. Oyna diyorum. Hatta ben direkt elmasları göstereyim. Şuradan mağazaya gireyim ben. Girdim ya. Şimdi şu sandıklara bakın, buna bakın ve bitti.